Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Taşacak Bu Deniz dizisinden muhteşem kareleri gösteriyorum. Gördüğünüz gibi dizi setinden muhteşem kamera arkaları, fotoları ve muhteşem takipçilerle görüntüleri de paylaşmaktayım. Bildiğiniz gibi Eleni anne babasını aramaya çıktı. Bakalım anne babasını, Rum kızı olan Eleni anne babasını bulabilecek mi? Gördüğünüz gibi muhteşem fotoları sizlere gösteriyorum. Belki de Oruç Eleni'ye aşık ama kendi sevgilisinden de yani nişanlısından da vazgeçebilmiyor. O Eleni ile birlikte Eleni'nin anne babasını aramak için yola çıktı. Bakalım gelecek bölümde ne olacak, ne baş verecek? Bunu da biliyorsunuz ki Adil ve Esme eskiden birbiriyle sevgiliymiş ve onlar sonradan ayrılmışlar. Yani babası Esme'nin onunla sevgili olmasına izin vermediğinden dolayı onlar birbiriyle ayrılmışlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.